Şöyle kendimi boğacağım şimdi bir saniye. Nasılsınız? Bir başka vlogda tekrar hoş bulduk. Hoş geldiniz bir başka vloga. Bugün tekrar bir günlük vlog çekeceğim. Çünkü bugün bir ödev teslimimiz var ve bu süreci görmenizi istiyorum. <laughs> Şu an sabah 11 ve ben Günsellere geldim. Eşyalarımla ve işimi tamamlayacağım ki labda çok bir şey yapmayayım. Laba işim kalmasın diye. Öyle.
Ne oldu? Ne yapıyorsun kız?
<laughs> Seni çekiyorum. Arkadaşlar teslimden önceki son hazırlıklar. Evet. Yeni bir mekandan tekrar merhaba. Labdayız. Mekandayız ya, içerideyiz. Şimdi bu ödevi yetiştirmeye çalışıyoruz. Teslim ediyoruz şimdi. Günsel tamam, seninki de hazır mı?
Evet, hazır.
Yes. Evet. Poşete koyayım. Arkadaşlar hep birlikte çıkmama duası ediyoruz şimdi. Bundan ayrılmama duası.
Artık vlogları ben çekiyorum.
Artık rahat rahat yemeğe gidiyoruz. Hem de çok güzel bir yere.
Gerçekten rahat hissediyorum ya.
Evet, ben de.
İçime de sindi sanırım. Çok da sinmedi de orta sindi.
Ya şöyle geçen sene olsa bak daha iyi teslim ediyorduk ama şimdi total protezi yaşamış bir insanız.
Evet.
Yani bu bir şey değildi yani. Kaşık falan verdik.
Oh.
Dedi. O kız da şey cicimel dimension.
Aynen. Aman Övgü.
Aman Övgü.
Adam baktığımızı fark etti. Arabayı
Mesleki amaçla bakıyoruz.
yanlış anlama bizi. Zıplayın. Şöyle yapayım da buraları keseceğini bil.
Arabada olduğumu görüp sinirlenen bir tayfa var YouTube kitlem arasında. Özür diliyorum ama arabada olmadığım bütün zamanlarda o kadar yoğunum ki <laughs> vlog çekemiyorum. Özellikle dans, okul ve yemek. <laughs> Yemek yerken de çok yoğunum. Şimdi biz kızlarla yemeğe gittik McDonald's'a. Acayip sağlıklı seçimleri tercih ettiğimiz için. Şimdi ben dansa gidiyorum. Ayrıldım onlardan. Utanmazlar ve bana bir klip video çekip atarlarsa bundan sonra onu göreceksiniz. Onlar şu anda üçü tek başına oturuyorlar. Tek başlarına yani, bensiz tek başlarına ama üç kişiler. Oturuyoruz. Danstan çıktım.
Rahimi.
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 Farsça şey ne, aksan ne?
Rahimi.
Rahimi. Donya Rahimi.
Aa ne? Rahimi. Rahimi Farsça.
Rahimi.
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 Aynen E gibi. Ders çalışmaya geldik.
Donya'nın kimlik numarasına kadar Donya Rahimi.
Hadi bakalım. Dördüncü kurul bugün ilk çalışma günüm. İlk defa dördüncü kurula Hiç çalışmadın.
Ve daha ne kadar var kurula? Mı yani şimdiye kadar?
Hiç çalışmadım.
Yalan söyleme yani. Kurula ne kadar çalışmadı oğlum ben biliyorum.
Bak. Bakın dördüncü kurul yazıyor burada, görüyorsunuz.
Yani ne kadar var kurula onu hesaplayalım.
İlk ders.
Yani diyelim ki mesela bu kurula
7 hafta var. 7,5 hafta var.
12 hafta değil miydi ya?
9 hafta. Bir haftası bitti, 7,5'u kaldı.
Ya 9 hafta.
7,5 hafta kala bu kurala başlıyoruz arkadaşlar.
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from.
Dostlarım, bir gece daha burada bitti. Dersimizi çalıştık. Kurula 7,5 hafta kala. <laughs> Manyak mıyız neyiz? Ama böyle, diş hekimliği böyle ilerliyor. Ama mutluyum bakın. Gülüyorum yani, demek ki sevilerek çalışılan bir bölüm. Bunun için sevinebilirsiniz. Saatler ilerledi ve ben yine boşaltmaya başladım. O yüzden şimdilik hepinize hoşça kal diyorum. Öpüyorum hepinizi. Umarım bu vlogu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.